Sanki insanların hepsi uykudalar. Ve asıl ölünce daldıkları uykudan yavaş yavaş uyanacaklar.
Şems benden iki kişiyi çaldı. Babamı ve hayatımın aşkını. Kim ya?
Gerçek aşka yolculuk bu aşkla başlar.
Mevlana Celaleddin Şems'in etkisi altında kalarak dinde bidat etmeye kalktı.
Hakikat gün yüzüne çıkar elbet. Lakin gönlüm Şems'in ölümüne inanmaz.
Zaman aşığa acımaz, maşuğa da.
Şems-i Tebrizi seni gönül tanır, akıl değil.
Hala söylemedin Celaleddin. Kimsin sen?
Hiç kimse.